Kemerini bağlar mısın? Sen önemlisin de. Buradan Seçkin dayıma selam gönderiyorum. Dayı selam dayı. Merhaba. Bak işte şunun üstünü açayım ki bütün çık orada. Cam ya.
He aç.
Sıcak olur mu bu güneş?
Ama rüzgar çok oluyor.
Ama havada yok oğlum, tam şu yukarıdan güneş boş duruyor.
Rüzgarda bir şey anlamayız zaten.
Buna şey alsana. Tüylü mikrofon. Engelliyor rüzgarı.
O.
Var yani YouTuber'lar yapıyor ya.
Onlar onlar YouTube, YouTube mu? Çok çektim lan. <clears throat>
Daha önce onlar sen koyarsan var ya.
Hı.
Ben burada internete bağlarım televizyonu, burada açar bakarım onlar.
Hesap.
Allah.
Ben haftada bir video koydum.
Ama
otuz dakika yeter ya. otuz dakika yeter değil mi?
otuz dakika çok biraz ya.
Kaç dakika koyuyor? üç bölüm on beş dakika oluyor. yirmi dakika yeter değil mi?
Yani canım yirmi dakika iyi ya.
İyi değil mi? Her videoda yirmi dakika.
Ha. Ben senin yerinde olsam on on yapardım tümünü.
Abo. O zaman ama
Bu bizim millet hemen sıkılıyor.
Bak o zaman şey olmuyor mu da?
Bir de sen hep aynı noktayı çekiyorsun ya.
He, doğru valla. Ha, ben niye çekiyorum biliyor bunu?
He.
Aman. Koyacak bir şey olsun. Aynı olsun tabii.
Yani yeter ki koy.
He.
Bir de sen abone de iyi.
Anladın değil mi niye koydum?
He koy işte, niye koymayacaksın da ya? Millet nasıl koyuyor?
Ama bak ötede bak geçen sene var ya sizin hayatta var ya. Böyle o beş dakika video çektim. Dedim ki niye ben otuz dakika çekmedim?
Ya gördün mü? Pişman oldum.
Anladın mı?
Ben de çekeceğim yavaş yavaş. Bak çıkayım da.
Ben ne bulursam çekiyorum la. Hafıza kartı çok zaten. bir T B aldım ya doldu lan neredeyse.
Ufacık zaten le. Her yere sığar bu.
sekiz T B oldu. sekiz e, sekiz yüz gigabyte oldu la.
Vallahi de.
Vallahi.
Ama nasıl yaptın? Ne çektin sen o kadar lan? sekiz yüz liraya koy.
Öyle çekiyordum işte.
Sen onu indirmem bir, bir ayı bulur herhalde.
Bak ben hepsini bir anda indirmeyeceğim.
Aa sekiz yüz. Oh iyi soğudu değil mi Maşallah ne oldu sanki? Seni söyle, ha Hacı Kuş, Hacı Bey'e gidiyor baba. Hacı Bey'e. Dün o da şey dedi, A yüz bir var ya, alışveriş yaptık Hacı Bey'e.
Dün. Dün.
Hayır dün. Beraber alışveriş yaptık, çok mutluyduk. Tamam ben çok iyi ya. Nazar değdirecek vallahi ha, nazar. Vallahi değdirecek. Kafam çabuk.
Kimden alacaksın? A yüz birden mi alacaksın?
Orada yok ki.
Yok mu?
Şurada var.
O da gazetede vardı galiba.
Alayım mı?
Almanya. Abo ineyim bari. Abo. Selamünaleyküm.
Ana ben de P T T'ye geçeceğim ya.
Niye ki?
Buraya geri gideceğim ya.
Niye ki?
Benim H G'sinden para otuz üç lira ceza yemişsin.
Burada yükleniyor mu? Sorma şuna burada oluyor.
Neyi?
Hangisi?
Yok buraya yapmıyormuş ki.
Kim dedi?
He? Emmo, emmo, emmo oğlu dedi.
Yükleme oluyor mu diye sorma. Sorma yükleme oluyor mu?
Sen sor sor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hangisi burada yükleniyor mu?
Yüklenir. Oluyor mu burada?
Yüklemiyor değil mi arabaya?
Yapılıyor mu?
L G S.